Yavaştan biz şeyimizi kabul edelim. Mouse oynatamıyoruz herhalde burada. F'le start diyormuşuz. Basalım. Karakterimize şöyle bir şeyle girelim bir. Yüz hatları. Bunlar neymiş? Ha, gözlüklü. Ya gözlük olmasın. Şöyle şeyde Voldemort'a doğru bembeyaz yapabiliyoruz herhalde.
Abrakadabra döneceksen eğer.
Şöyle samurai style falan da yapabiliriz aslında bak. Arkadan atkılı örgülü. <laughs> Harmaniya'ya benzedi şey. Biraz 1900 yılların saç modeli gibi en azından. Gerçi hangi yılda geçiyor bilmiyorum da. Suratına yara falan da koyabiliyoruz. Yani Harry Potter'ın simgesi yok mu? Ayıp ya. Kaştan geçirmiş falan şöyle. Şu da herhalde kurt adam saldırısı yemiş gibi. Yerini değiştirebiliyoruz değil mi? Yok. Freckles'lar falanlar, cırtlar cırtlar. Yara olmasın ya, boşver. Çok kötü duruyor yaralar. Kaşlar maşlar.
Yara mı?
Şuradan gözümüzün rengini belirliyormuşuz. Simsiyah var. Şu benimkine yakın bir şey olsun bari. Eye bro. <laughs> Oğlum ya git. Kaşında boyuyor.
That was quite...
It was wonderful. I believe I'm really going to enjoy this class.
Bu ne lan, çocuk gibi.
A few cobwebs and some dust. Nothing. I'm eager to get to Hogsmeade. I am indeed a student, but I could It was wonderful. I believe I'm... That was quite something. A few cobwebs and some dust. Nothing to... It was wonderful. I believe I'm really going to enjoy this class.
Zorluk seviyesi. İyi, normal kalabilir. Ha, bir de isim mi belirteceğiz? Evet, Your Name'de başlıyoruz.
Hadi hayırlı uğurlu olsun vatana millete. İsmini ne yazdın?
Mehmet Alper Şen tabii ki. Ne yazacağım?
Anladım.
Ah, it appears we are almost ready to depart. It's a pity we didn't have a bit more time to spend on spellcasting. I presume you've been practicing the spells we worked on.
I have, Professor.
Well, I'm quite sure I've never seen anyone take so quickly to a second-hand wand.
Üzerinde çalıştığımız büyü de hakkında bir şeyler anlatıyor.
You'll be a force to be reckoned with when you get your own.
Thank you, Professor Fig.
Kendi asasını aldığı zaman çok iyi olacağını söylüyor.
I appreciate you working with me all the time.
Teşekkür ediyor profesör ondan sonra.
<laughs> Eleazar!
George! Glad my rather cryptic description of our location did not thwart your finding us.
I've apparated to more vaguely defined destinations than this.
Bölgeyi şifreli bir şekilde tarif etmiş.
<laughs> Though I confess I may have miscalculated slightly on my first try.
Bulmuş ama.
<laughs> Gave quite the fright to one theatregoers in the West End.
İlk denemesinde bir hata yapmış, bulamamış herhalde.
<laughs>
Ondan bahsediyor.
It's been much too long. When I received your owl, I must say I...
Best not speak here, Eleazar.
Uzun süredir görüşmedik falan diyordu. Susturdu onu.
Of course. Why don't we speak en route to Hogwarts? We have a start of term feast and a sorting ceremony to get to.
Hogwarts'a giderken neden konuşmuyoruz diyor.
Wonderful idea! As long as your young charge here doesn't mind me tagging along.
Şartlarımızı orada belirleyebiliriz diyor. Harika bir fikir.
Not at all, sir.
After you.
Bu beyefendi bizimle geldiği sürece neden olmasın dedi.
Ages since I've been to the castle. Would be good to see the old pile of rocks.
Kaleye uzun süredir gitmemiştim. İyi bir ziyaret olacak. Takip edenler var. Spy. Logolar geçip duruyordu sonuçta, bir şey yok orada.
Glad I caught you before you left for Scotland. <laughs>
Just barely.
İskoçya'ya varmadan
And who is your travelling companion?
şey dedi. Seyahat ettiğiniz yanınızdaki arkadaş kim?
A new student.
Yeni bir öğrenci. Yeni mi?
Yes, sir. I'm starting school as a fifth year.
Evet efendim. 5. Yıldan başlıyorum okula dedi.
Extraordinary. It is indeed. None of the faculty has ever heard of anyone being admitted to Hogwarts so late.
Nor have I.
Ya daha önce Hogwarts'a bu kadar geç başlayan birini hiç duymamışlar.
Of course, as the other fifth years will have been honing their magical skills for 4 years now, the headmaster asked if I could get our new student up to speed a bit before the term begins.
Yani 4 yıl boyunca öğrenebileceği şeylere zaten sahip olduğu için yeterli görülmüş büyü yeteneklerine.
Well, you couldn't have asked for a better mentor. Professor Fig is not only an exceptional teacher, he's also a remarkably intuitive and gifted wizard.
Bu Profesör Fig'den bahsediyor. Çok iyi bir öğretmenmiş.
Mr. Osric is prone to flattery.
Ondan bahsediyor.
I dare say it's one of the reasons he's risen so far at the ministry.
O da beni yücelttiğin için teşekkürler diyor. Yine de
Have you seen this?
I have.
Goblinler ayaklanıyormuş.
Opinions differ as to how great a threat Ranrok really is.
Ondan bahseden bir haber vardı. Evet, duydum diyor.
Although I've yet to convince my colleagues at the Ministry, I believe he is a significant threat.
Bu hükümette olan bazı arkadaşlarından bazı şeyler duymuş.
And it was your wife, Eleazar, who alerted me to his activities months ago.
Özellikle profesörün hanımıyla alakalı bir şeyden bahsediyor.
Miriam? How?
She wrote to me about Ranrok before she died, wondering what the Ministry knew about his activities.
Ölmeden önce Ranrok hakkında kendisine bir mail, mektup yazmış.
Before I could respond, I received this.
Cevap vermeden önce bunu aldım diyor.
It was the last thing she sent me, Eleazar.
En son gönderdiği şey buydu diyor.
It came to me via her owl, but with no correspondence.
Bir şeyle gelmiş, kuşla, baykuşla.
But she had to get rid of it quickly to keep it safe.
Presumably from Ranrok.
Bunu güvende tutmamız lazım diyor.
I cannot open it.
Açamadım diyor ben.
Whatever magic protects this is powerful indeed.
Nasıl bir büyü onu koruyor bilmiyorum diyor.
It looks like goblin metal. That symbol. What's that glow?
Goblin metalinden yapılmış diyor. Bu özel bir sembol diyor.
I don't see a glow.
Bu parlıyor, bu parlaklık ne diye sordu öğrenci.
Nor do I.
Profesör de ben parlaklık görmüyorum dedi. Şimdi eline aldı öğrenci, bakıyor.
Merlin's beard! How did you...
Wait!
Merlin'in sakalı, nasıl yaptın bunu falan dedi. Şunu biliyor muydun derken bir saldırıya uğradılar.
Hang on!
O arada bir cinayet gördü çocuk. Atlar o yüzden belirdi. Bu şeyde vardı filmde, öyle bir şeyde. Cinayet görene kadar göremiyorlardı.
The key! Give me your hand!
Anahtar bana elini ver dedi. Anahtar kendilerine çekti dedi.
Are you all right?
İyi misin diye sordu.
You're hurt. Perhaps a bit.
Sen incindin mi? Belki biraz.
Take this. It's Wiggenweld potion.
Bunu al.
That stuff will right you in a second.
Wiggenweld iksiri diyor. Bu şey iyileştirecek seni. Rahatlatacak daha doğrusu. Öyle bir şeyler diyor.
What happened?
Ne oldu?
Poor George. I can't believe he...
Zavallı George. İnanamıyorum onun.
What the hell got into that damn thing? Attacking a carriage mid-air?
O şey nereden çıktı? Bizim arabamıza saldırdı.
A typical dragon would never...
Professor?
Bir ejderha normalde asla dedi.
So, where are
I'm not sure.
Efendim biz neredeyiz? Bilmiyorum.
Discovered was clearly a portkey.
Daha önceden bulduğumuz anahtar belli ki bir portkeymiş diyor.
To a specific place.
Özel bir item bizi özellikle buraya getirmek için tasarlanmış diyor.
I'm feeling better, sir, if you'd like to look around a bit.
Şimdi daha iyi hissediyorum efendim. İsterseniz etrafa bakabiliriz.
I would. But stay close.
Yapabiliriz ama bana yakın dur. Bu portkeyi kimin veya neden yaptığını bilemeyiz diyor.
Or why?
Tehlikeli olabilir manasında. Ama grafikleri fena değil yani.
How far did that portkey take us?
Farther from London than the carriage traveled.
Bu portkey bizi ne kadar uzağa getirdi?
We're somewhere in the Scottish Highlands.
Londra'dan
Sir, those ruins.
uzaklaşmış olmalıyız hani arabadan falan diyor.
The portkey was meant to lead us there. I do. This has not been the day either of us expected.
Portkey bizi buraya mı getirmek için
But Miriam sent that portkey to George for a reason.
tasarlanmıştı bilmiyorum diyor. Ama Meryem bu anahtarı özellikle gönderdi George'a diyor.
And I believe that she, and now George, died in pursuit of whatever it was meant to lead to.
İnanıyorum ki o George'un
If you're sure you're all right and wouldn't mind indulging me, I'd like to have a look around.
takip edeceğine inanıyordu bu ipucunu.
Absolutely, sir.
Etrafa bakmak isterim dedi. Tabii ki efendim dedi.
Let's see if we can find a path, however faded it may be.
Güzel. Bir yol bulabilir miyiz? Hadi beraber bakalım. Path to Hogwarts.
Mind your step.
Hogwarts'ın yolu. Profesör Fig'i takip ediyoruz.
Where do you suppose your wife got the portkey that brought us here?
A good question.
Karınız bu portkey'i nereden almış olabilir sizce?
Miriam spent years searching for evidence of a long-forgotten form of ancient magic.
İyi bir soru. Yıllardır araştırma yapıyordu falan diyor, onunla alakalı bir
Ancient magic?
Yes, a powerful magic wielded by a rare few that seems to have been lost to time.
böyle çok ilkel bir büyüden bahsediyorlar. Çok güçlü, taşıyabilenler çok ender bu büyüyü diyor.
Hogwarts Castle was built by, and is itself a stronghold of that ancient magic.
Hogwarts Kalesi
I don't know where she came into possession of the portkey, but I am certain it was to do with that search.
böyle çok ilkel bir büyüyle yapılmış diyor. Ancient'i belki yanlış çeviriyorum gerçi ama
Ah, there's the path down below.
çok güçlüdür ki o da diyor.
This way.
Kadim, kadim.
Yok, kadim mi? Ha, tamam.
But sir, why was your wife searching for evidence of lost magic?
Kadim bir büyüyle yapılmış. Çok güçlü yani.
Miriam wanted to understand why such powerful magic disappeared from the wizarding world.
Neden karınız bu
Spoke of the good it could do.
önemli delili George'a göndermiş olabilir?
But magic is no different.
Than any power. What really matters is the one who wields it.
Büyü diğer güçlerden farklı değil. Önemli olan kimin taşıdığı diyor. Büyüyü. Taşıyanın ne yaptığı.
Is that ice?
It's not cold enough here.
Bu buz mu diye sordu.
It appears to be a sort of enchantment.
Yeterince soğuk değil buz olmak için.
Someone wanted to block this path.
Biri bunu özellikle enchantlamış diyor.
Let's see some of that wand work you were practicing. Focus on the center.
Bakalım bunu bozabilecek miyiz? Orta kısma odaklan dedi. Bakalım şu uzaktan büyü yapacağız. Evet.
Excellent!
Harika. Evet. Kameranızı kullanmak için bir şeyler anlatıyor. Devam et. Şunu alabiliyor muyum? Yok.
That was a bit rougher than I'd expected.
Bu beklediğimden biraz daha sertti diyor. İniş. Yolun sonuna geldik herhalde. Geri mi döneceğiz?
Ah, up there.
Ha, şurada yukarıda diyor. Bu tarafa mı gidiyoruz? Okey.
We're close now. It's just ahead.
Yaklaştık. Biraz daha ileride olmalı diyor.
Steady yourself.
Rüzgar hissini falan güzel vermişler.
Reparo! Almost there.
Why would someone have built this here?
I suspect they valued their privacy.
Neden biri bunu buraya yapmış diyor.
That portkey led us here for a reason.
Sanırım kendi
Let's have a look around for anything that seems out of place.
yani etrafında kimselerin olmamasına özen gösteren birileriymiş mutlaka. Etrafa bir bakalım diyor.
Tabii bak.
Neymiş? V ile. Ha, objelerin şeyini mi değiştiriyor? Explore Ruins. Görevi açıyormuş ve. Tamam. Şöyle bir heykellerin yanına gidelim. Araştır.
Professor, this statue.
Güzel baba.
Profesör, bu heykel dedim. Bu Voldemort'a benziyor bu. Voldemort diyorum ya, şey Dumbledore'a.
Voldemort kim ya?
Burada bir şey varmış. Araştır dedim.
Professor, it's a mural of some kind.
Profesör bir çeşit sembollerden bahsediyor.
Perhaps our host was a noted seer. Interesting.
Burada eksik bir alan var herhalde, onu konuşuyorlar. Şöyle bakalım etrafa. Başka ne gözden kaçırıyoruz ki?
That enchanted crystallized stone again. But what could it be blocking?
Bu enchantlanmış kristalden bahsediyor. Yolu tıkamış. Burada ne arıyor ki diyor.
What's this?
Bu nedir dedi.
Professor Fig!
Profesör Fig. Profesör çağırıyor.
How odd.
Ne kadar tuhaf.
Why would someone have conjured that enchanted stone here?
And how is there a room behind it?
Neden birisi bu taşa böyle bir büyü yapmış olabilir ki diyor.
What room? I don't see anything.
There's that glow again, like the glow on the portkey container.
Aleykümselam Kenan abi, hoş geldin. Tekrar parlıyor. Belki Portkey ile bunu inceleyebiliriz diyor. Daha doğrusu Portkey'e
What in Merlin's name?
yaydığı ışığa benziyor diyor daha doğrusu.
Godric's heart.
Godric'in kalbi.
Where are we?
I don't believe it.
Bilmiyorum ben onu. Neredeyiz biz? İnanamıyorum. Bir horlama sesi mi geliyor? <laughs>
Hello?
Merhaba.
<clears throat>
Tırnaklara bakıyor.
It can't be.
Olamaz.
Just a moment. <laughs>
Bir dakika lütfen.
Oh. <clears throat> Where are we here? <laughs> Welcome to Gringotts Wizarding Bank.
Gringotts Büyücü Bankası'na hoş geldiniz diyor.
Vault number 12, I presume.
Vault numarası 20 tahmin ediyorum.
Precisely.
Kesinlikle.
The key?
Anahtar lütfen.
Your wife's portkey.
Oh, yes, of course.
Karınızın portkey'inden bahsediyor dedi. İşte burada dedi.
This way, then.
Bu yoldan o zaman.
Stay close.
Yakında dur.
After you.
Arkanızdan geliyorum. Ya da sizden sonra. Önden buyurun. Aslında daha mantıklı.
Keep your hands inside the cart if you don't wish to lose them.
Ellerinizi aracın içerisinde tutun. Eğer kaybetmek istemiyorsanız.
How many vaults are there in Gringotts?
Hundreds.
Kaç tane vault var Gringotts'ta?
In fact, you'll see quite a few on our way to vault number 12.
Yüzlerce. Aslında sadece birkaç tanesini görüyorsunuz yol üzerindeyken.
As we speak, we're just beneath the main lobby. The vaults you see now are the newest.
Are private entrances to the bank common at Gringotts?
20 numaraya giderken. Çok özel girişler var bazı vaultlar için diyor.
They are most uncommon. Only one with great wealth or power, or both, could have arranged for such a service.
Özel, şu an bizim gittiğimiz özellikle çok özel olanlardan bir tanesi.
You want to take a breath? A what?
Biraz dinlenmek ister misiniz?
That waterfall washes away all enchantment.
Ha, nefesinizi tutun dedi. O da sonra neden dedi.
It's a security measure.
Experienced the thief's downfall before, have you?
Heard of it?
These are the lower vaults that we're passing now.
Daha önce hiçbir hırsız girmeye çalıştı mı diyor.
How do you know we got Vault number 12 was commissioned shortly after Gringotts was founded over 4 centuries ago.
İşte böyle bir deneyiminiz var mı? 20 numaralı Vault Gringotts açıldıktan çok kısa bir süre sonra oluşturulmuş bir kasa diyor.
It resides in the deepest part of the bank. Settle in. We've quite a distance to go.
Özel bir kasadır falan diyor. Onu anlatıyor. Şu an gittiğimiz kasa.
Vault number?
Kasa numarası
Vault 12.
kasa 20.
Momentous day. <laughs>
On your way.
Bu taraftan dedi. Devam edin.
Ben yarasız yaptıydım. Suratında gene bir yara var. Yanlışlıkla seçtim herhalde bir tane yara.
Professor, the armband that guard was wearing was glowing.
Hmm? Like the glow you saw on the portkey container?
Goblin'in taktığı kol bandına dikkat ettiniz mi profesör diyor.
No, darker. I saw that same glow on the dragon's collar.
Yeah, what was that?
Bu ejderhanın üzerindeki kolyeye benziyor, şeye benziyordu, tasmaya benziyordu renkleri falan diyor.
We were just wondering about that goblin over there. He watches over the oldest section of the bank. Rare anyone goes there anymore.
Çok eski bir bölümüne gidiyoruz şu an bankanın. Dikkatinizi verin gibi bir şeyler dedi.
Here we are.
İşte buradayız.
When was the last time this vault was accessed?
A goblin has been stationed at my desk for hundreds of years.
Bu kasaya en son ne zaman erişildi?
In that time, no one has visited Vault 12 until today.
Yani yüzlerce yıldır masasında bu şeye erişen kimseyi görmemiş. Yüzlerce yıldır görevde hiç görmedim diyor kimsenin bu kasaya ulaşmaya çalıştığını.
Vault 12.
Kasa 20.
Thank you for your help.
Yardımınız için teşekkür ederim. Burada bir şey var herhalde. Bu 55 gold'umuz oldu.
What do you suppose we should be looking for?
I'm not sure.
Burada ne arıyor olabiliriz ki?
Sir, I wonder if you
Emin değilim.
The instructions for Vault 12 indicate that I
might...
Efendim
must grant access to the holder of the key and then close the door.
Wait!
bu kasa için verilen görev kişileri buraya getirdikten sonra arkalarından kapıyı kapatmak dedi.
Professor, that was certainly unexpected.
Kapattı kapıyı. Bunu kesinlikle beklemiyordum dedi.
Let me think. There must be something here.
Düşünmeme izin ver. Buralarda bir şeyler olmalı.
Revelio, perhaps.
Belki de Revelio dedi.
Revelio? Yes, a revealing charm. No time like the present.
Bir ortaya çıkarma büyüsü diyor.
Let's see what we're missing, shall we? Ready your wand and focus.
Nelerin orada olmadığını gösterir diyor. Ve dikkatli ol. Böyle mi yapacağız? <laughs> Şimdi R'ye bas. Revelio için.
Revelio. There! I saw something.
Move a bit closer and try again.
Orada bir şey gördüm. Biraz daha yakınlaş ve tekrar dene.
A door.
Bir kapı.
Well, that's a start. There's that symbol again.
İyi. Bu bir başlangıç.
I don't suppose you see a way to...
Bir sembol var üzerinde.
I do, Professor. That symbol has the same glow as the one I saw in the portkey container.
Bildiğinizi sanırım bilmiyorsundur.
If what you can see reveals the way forward, then I dare say we are about to discover the secret of this vault.
Biliyorum profesör, bu portkey üzerinde de görmüştüm bunu sembol diyor. Eğer bu şeyleri görebiliyorsan sembolleri, bunları inceleyebiliriz devam ederek diyor.
Lead the way. Lumos! This is no ordinary vault. I suspect we will need to earn our way out of here.
Bu sıradan bir kasa değil.
What do you mean, earn our way out? Do you think this is some sort of test?
Buradan çıkmanın yolunu kazanmamız gerekiyor sanırım diyor.
I do. But to what end, I can't say. Stay close. There will be no disapparating if things go poorly.
Yakında dur.
Not out of Gringotts.
Eğer yanlış bir şey giderse yani hayatımızdan olabiliriz gibi diyor. Ben yapamıyorum bu büyüden. Hayret bir şey ya. Öğretsene kardeşim.
Revelio. I see something up ahead.
İleride bir şey görüyorum.
What is it?
Bu nedir?
That glow again, but on the floor.
Tekrar parlıyor ama yerde.
Lumos! What happened?
Neler oldu?
When I moved towards the glow, it suddenly seemed as if the ground was swirling about.
Parlamaya doğru gittiğimde birdenbire
Are you all right?
Yes, sir, I'm fine.
sen iyi misin dedi. Evet iyiyim.
You seem to have caused the floor to change.
That statue.
Yerin değişmesine sebep oldu yaptığın şey diyor.
What statue?
I see some sort of statue, but only as a reflection in the floor.
Bir heykeli görüyor musun dedi. O da ne heykeli dedi. Yerde yansımasını görüyorum heykelin dedi.
Revelio.
I presume this is what you saw reflected in the floor.
Sanırım yerde gördüğün yansıma bununla alakalıydı dedi.
It is. The reflection's still there. The statue's positions don't match. Wait.
Ama bu heykelin pozisyonu uymuyor dedi.
When you moved, the reflection turned in the direction of the light.
Hareket ettiğin zaman
Perhaps you should cast Lumos.
yansıma da hareket ediyor dedi. Şimdi Luke bize ışık büyüsünü öğretiyor sanırım. Evet, devam edelim. Işığı 1.
Lumos.
Well done.
Now the reflection is turning towards me. It does follow the light.
Şimdi bana doğru dönüyor diyor. Demek ki ışığı takip ediyor diyor heykel.
Hayda.
Look out!
Q mu?
Protego!
Protego.
Accio!
Dikkat et dedi.
Descendo!
Ha, bunları da iyi bari o yapıyor. Bende yok büyüler çünkü. Bir ışık açıyoruz. Bir de
Depulso!
şöyle düz saydırırız anca.
Levioso! Protego! Confringo! Expulso! Confringo! Protego!
Şunu yapmamı istiyor.
Levioso!
Tamam, yaptık.
Depulso! Confringo! Levioso! Lumos!
Profesör sövüyor bize bak. Değişik değişik büyülerle. Yakınındayım zaten, daha dibine mi gireyim? Heh.
Professor! Professor Fig!
Profesör!
Professor, where are you?
Profesör Fig.
This isn't good.
Neredesin? Bu iyi olamaz.
Lumos.
Ha, karanlıkmış. Ben de diyorum şey gelecek herhalde bir.
Where am I supposed to go? Revelio. What's happening? The wisps of magic seem to be leading me somewhere.
Hayda, Revelio da atamıyorum. Büyü beni bu tarafa doğru çekiyor gibi görünüyor diyor. Yön gösteriyor. Şurada ben bir şey gördüm değil mi?
Revelio. Lumos.
Bu 52 altında. Tamamdır. Zengin olduk.
Revelio.
Üf.
Protego. Lumos.
Yanlış tuşa basıyoruz.
Revelio. Lumos.
Revelio, Lumos, Revelio.
Revelio. Ah, that's where they're leading me. That glow again.
Tekrar yine o parlama. Demek ki buraya geliyorlarmış dedi.
Kısmet.
Gösteriyor. Evet, giriyoruz içine. İncele.
Lumos.
Bir Revelio da çakacağız.
Revelio.
Sonra
I suppose I'm on my own this time.